Gol! Icardi! Icardi üç iki, Ümraniye iki, Galatasaray üç. Evet arkadaşlar, <clears throat> şu anda Galatasaray Ümraniyespor maçını izliyorum. yirminci dakikadayız. Ne yazık ki Galatasaray'ımız bir sıfır yenik. Bismillah diyelim, Allah yardımcımız, Allah Galatasaray'ımızın yardımcısı olsun arkadaşlar. Diyorum. Ve gol! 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 Bakalım offside var mı? Abdülkadir Bardakçı! Abdülkadir Bardakçı otuz ikinci dakikada. Hakemler verecek mi bakalım? Vermemek için ellerinden geleni yapacaklar mı bakalım? Hadi bismillah. otuz ikinci dakikada Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı attı bir bir. Endişelerimiz son bulsun diyorum. Kornerden hiçbir şey yok. Gol, gol, gol. Hakemler vermemek için elinden geleni yapacak bakalım ama hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Gol, gol, gol. Hakkını kaybetti. Sol kanada bir transfer lazım. Gol! Icardi! Artistik bir gol attı bu sefer. Şeyi, kaleciyi yana gönderdi kendisi. Çip şat diyorlar buna. Şu an iki iki yüzümüz güldü şu anda elhamdülillah. Ortaya attı. Kenarlara atmadan ortaya attı. <laughs> Kaleci sağa gideyim derken <laughs> yetişmeye çalıştı ama olmadı, Allah'a şükürler olsun. Spor ikinci sarı kartı görüp kırmızı kart görüyor. Durel. Ee, yetmiş yetmiş yedinci dakikadayız. Ee, bayağı bir endişeli bir maç izledik. iki iki durum. Evet, Gomis giriyor. Bence bence de Gomis'in gelmesi lazımdı. Mertens düşmüştü zaten. Gol! Icardi! Icardi üç iki! Ümraniye iki, Galatasaray üç! Harika bir maç. Değil tabii ki, çok e, çok e, zor bir maçtı. Icardi! Direkten direkten kaleye girdi. Abdülkerim Bardakçı güzel bir orta çekti. Allah şükür şu anda üç ikiyiz. Ne maçtı be diyorum ya. Ne zor maçtı be. Icardi mükemmel bir kafaydı be. Icardi mükemmeldi be. Woo! Çok şükür galibiyet serimize devam ediyoruz. Şimdi oyuncular e, seviniyorlar. Allah'a şükürler olsun diyoruz. Lütfen emeğe saygı olarak like tuşuna, beğen tuşuna basın, paylaşın, yorum yazın, pss, abone olun. Allah'a emanet olun.